bunlar sıkıntı oluyor. Onun tuşu yok. Sen o kafa şeyini oturtup onun şeyine göre yapman gerekiyor. Ya oyuncunun yönü önemli burada. O yüzden White Head sıkıntıdır. Allah Allah. O kadar pas yapan birinin orada zorlama düşük çekmesi Biraz tuhaf geldi bana ama Neymar'cım sen eğer ciddi bir yere kaçamazsan bu sistem yürümez Devam devam Siyan dedim köşeye atacak. Sakin olmuyor. O yüzden dikkat ol. Süper. Koş koş koş. Güzel. Ben mobil oynuyorum ondan parmaklarım morazlı diyor evet o zor oluyor ya yani. ben üç maç iki maç video için falan yapıyorum o bile biraz zorluyor beni bir de benim parmaklar dolma gibi olduğu için Valverde 5 yıldızını kullandı vuruşları iyi diyor Valverde iyi oyuncu ya. İsmail abi de beğenmiş. Valverde İsmail abi yani bu hesabımıza da çıktı. Ah. adama karşı atmamız lazım ya. Allah'ım başka bir şey istemişim keşke. bu evet yani İsmail abi zaten bana verdi bu hesabı. Benim hesap. Benim o ilk kullandığım hesap değil ama. Hüseyin'cim sen ayakta mısın hala ya? Al artık bir tane. Yapma hiç şey yapmadım ben. Ya Edgar'da bir kardeş, saçlarını yerim senin. İnsomnia hakikaten şey var ya bir tane biliyorsunuzdur muhakkak. İn, düşersin inç diye bir tane video var. Adam sonra şey çocuk düşüyor anında. Hüseyin'cim söyle Hüseyin'cim maç kritik söyle. Sporuk'ta çok bence zorlama işler yapıyor ama. Bu adam tehlikeli ya. <laughs> Kral Alsancak diyoruz ya, tutamadı mı? yok yok yok

Yok abi kesinlikle oyun şişirdiğinde bir şekilde önünde bırakıyor ya. Salak gibi geride pas yapmaya çalışıyoruz. Ne riski atıyorsun ki? Zaten bağlantımız boş gibi. Ne gerek var? 对。 Ama o kadar biri işte paslaşıyor ki <laughs> Yine nazar değdirdim Ama ciddi <laughs> <The> Allah'ım <match> Allah'ım <coughs> Oğlum ne, neden bu kadar Bir şom ağacı Bitir hoca artık Evet İsmail abi Evet Ana hala bitirmemiş lan. O zaman bir atak şans daha ver bana. <laughs> Düşünsene elimle değil de başka şeyle oynuyormuşum da. Bütün foya ortaya çıkıyor mu? <laughs> Ana anam. vallahi de şey yok. Ya çok garanti değil ya. Yani. böyle oyunu ama oyun bunu desteklemiyor. Yani bir de vurması bile elinden gelen yaptı. İsmaila bu gece fena bir gece ya. Bu gece var ya. Sağolsun Serdar kardeşimizin sayesinde de Edgardayız hemen hemen görev bölgene dönmeni istiyorum. Bir önümüzde kaldı kanka. Sarırım ne demez vallahi Allah eksik olma sağlıs. alın artık be şu golü olsak hakikaten çok üzüldürürüz <laughs> vur bir daha ananın senin gibi nasıl bir kontrol lan? O nasıl bir kontrol? O nasıl bir kontrol? <laughs> <laughs> Çok şimdi sanırım. Santra boyu. Adam o kadar açtı ayağından kimse almadı bak çıkmadı önüne. Zınk. Kanka kayıyorsun ama yakışmıyor sana. Tatar aynen İsmail abim dediği dakikaları de, alırsan çok mutlu olurum ya. Ben çünkü bazen... Ben de. Her şeyi anlarım da. Akıyor bu akşam maşallah. <laughs> Berkay canım sıkma. Rall, in çıktım tamam. Ya, tamamıyla benim atam. Bu benim atam zaten. Korsizde mi? Bende ki de şey. Allah Allah. Adam da vurdu mu vuruyor ya. 20 bir uzaklaştırırsak çok güzel olacak ama. Darbarım <laughs> ne yapalım ya. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmayacağız. Oliver <laughs> şu penaltılarda bana çok küçük görünüyor ya. Kanka bu adam teknik adam. Bu adam ortaya atar. Bu kadar pas yapan adam ortaya atar. Biz de bir tane kurtardık. Son 20 penaltının bir tanesini de kurtaramamıştık. Direkler yine aramda se. Konami senin geçmişini. <laughs> Önümüzdeki günlerde aktif olsan vereceğiz tabi. Kerim sen nasıl bir kral, kralsın. Adamın dibi Kesene bereket. Ay. Kanka baya teknik oynuyordum, hızlı hızlı atmaya başladım şimdileri. Bunun sebebi ne? Sebebi neydi ki? Baya sakin sakin oynuyordum Kanka. Ulan köşeye atsan gol diye. Hüseyin'cim bizi de silkelediler zamanında. Bizi de beygıyladılar. Gıy Biz böyle böyle öğrendik bunu. Bizine <laughs> gir be kanka sana et, Helal olsun. Ben bunu gol sayarım. Hı sıkıntı yok. Yeter ki sen mutlu ol. Ay Yapmayın bende kalp var. Orada maç mı yıkar ya? Yani? Kerim çok sağ ol kardeşim. İyi ki var. Beyler bir maç daha atalım.